Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle öylesine oynayacağız değil mi baba? Baba öylesine çıksana. Şimdi aynı hesaba gireriz mi gireriz. Açtım. Arayayım. Şimdi neymiş bu? Bakayım bir. Oha. Oha. Oo, yeni sprey falan filan. Şunları arayayım ben. Bugün öylesine takacağız. Kendi hesabıma geçsem tamam mı? Hadi çıktın mı benim hesaptan? Görevdeymiş bu. Hiçbir şey yok gördüğünüz değil mi? Hesaptan çık. O şey yedek hesaba geç. Arkadaşlar şimdi geçti mi? Aha. Aha bakayım. Evet. Kendi hesabıma geçiyorum. Ahmet Tal. Ahmet Talha hesabım değil mi? Ahmet Talha hesabıma geçtim. Bam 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 bam. Değil yahu. Evet arkadaşlar. Geri aradım. Her zaman bugün sizlerle birlikte kutuyu açacağız. Geri, zamanı geri aldım. Evet, kutuları açıyorum baba. Dur 3 kere seksin. Gel. 2 3. Arkadaşlar şu dokun yazı çıksın ya 4. 4. Ya çıkmadı bir şey. Aha arkadaşlar. Arkadaşlar evet. Babam bana istek atmış. Tamamdır. Sana baba. Çıkmadı. Bak şurada görüntüyü yavaş açacağım bir aç. Supercell. Haydi bana karakter ver. Supercell bana karakter ver. Puh sana Supercell. Yazıklar olsun. Supercell bana karakter ver. Lütfen. Lütfen. Dokun. Supercell bana karakter ver. 77. Arkadaşlar birazdan video bitecek. Babama şaka yapacağım. Aha. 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 Aha.
Aha. Alacağım. Ay başım yetmiyor. Püf. Püf. Ya ne çıktı acaba? Hı. Geldi. Evet. Hiçbir şey çıkmadı baba.
Aa.
Garip bana. Su Bonnie'yi yükselteyim. Bonnie.
Kaçta?
Ay, Arthur.
Hayır olmaz.
Neden? Neden? Dur.
%66'da kal.
Tamam. O zaman şeye bakalım. Yüzde kaç oran? Nereden başlıyorduk biz? Aa şurada.
Neye bak?
Tamam. Yüzde kaç oran? Ender falan güç. Çıkabilir. Şuraya bak.
Güç puanı altın parçası Ender savaşçı.
%0 mı?
Evet.
Hiç çıkmaz mı yani?
Gizemli savaşçı aynı 5 binde 5.
Binde 5 mi?
Gizemli savaşçı %2. Süper ender 7. Yıldız gücü %1.
Ya oha.
Aksesuar %2. Süper gücü %9.
Ya yuh ya, yuh ya, yuh ya, lütfen ya, lütfen. Ya gördün mü? Sıfır. Hiç çıkma yok karakter artık bana.
Evet.
Tek diğer hesabımdan bakarım. Kaç nokta nokta. Hı? Benim diğer eski hesabıma geçelim. Ahmet Talha yedek hesabım. Arkadaşlar bir de benim yedek hesabım var değil mi?
Hı hı.
Yedek hesap yaptım kendime. Bakalım onda kaç oranmış. Onda kaç nokta kaçmış. Ha. Ha. Büyük kutudan çıkması. Dur. Mega kutu şuraya bas.
Aynı.
Ne?
Güç puanı altın %99. Ender savaşçı 0 güç, Süper Ender savaşçı 0. Destansı %5. Oranları aynı değil.
Ne?
Bunda bak yıldız gücü, aksesuar ve şey
Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeyim mi? Baba.
Bak bunda şey yok. Yıldız gücü, aksesuar destansı yetenek 0.
Aha.
Birinci süper Ender savaşçılarda.
<laughs> Hiç çıkamıyor.
Destansı savaşçı binde 5, gizemli savaşçı %8.
Aha.
Ama Ender savaşçı %0, süper Ender savaşçı %5.
Çıkabilir mi? Aa, büyük kutudan çıkması kaç acaba?
Bakalım.
Çık. Büyük kutu şurada.
Bakın basabiliyorum babacığım.
Aha. Oradan değil. Görüyoruz. Hı.
Güç puanı Ender Savaşçı 0, Süper Ender Savaşçı 0, Destansı binde 5.
Bilmiyorum.
Aynı bunlar aynı. Bunda hiçlik yok tamam.
Ama hiç çıkmadı arkadaşlar.
Bir dakika, burada altta ne yazıyormuş? Ek olarak her açılışta %3 jeton topla çıkma şansı vardır. Aksesuarların en az 7. seviyeye ulaşmış savaşçılar için yıldız gücü ve en az 2. seviyeye ulaşmış savaşçılar için çıktığını unutmayacağız.
Baba.
Jeton parçalar devam ediyor. 7. seviyeye ulaşmış Savaşçılar en az savaşçılar. Savaşçılar
Gördün mü babam?
%10.
Ben de reklamını yapmıştım, böyle oldu. Anladın mı şimdi neden anlattığımı? Ne diyormuş baba? Ne dedi?
Bir şey demedim.
Baba. Aha. Koda gir.
Burada hiç şey olmadığı için bence.
Ne? Bak bende hiç yedilik yok.
Ha.
Gördünüz mü arkadaşlar? Hiç yedilik yok.
Şöyle enderli bakalım. Şimdi
Burada hiç ender yok. Bak burada da.
bunların hepsi savaş kutularından çıkar yazıyor. Başka bir Otis Brawl Pass ile açılabilir veya kutulardan çıkar demiş.
Aynen.
Sonra başka hangisi için diyor?
Supercell diyor. Arkadaşlar Supercell Türk değil mi baba?
Ne
Süper. Hani oyunu yapan kişi.
Hayır değil.
Değil mi?
4000 kupa açıldığında verilir diyor. Ama bunlar işte kupa yolundan geliyor ya bu 4000.
Aha.
Savaş kutularından gelecek, 4 tane oradan gelecek. Tabi onun bayağı.
Bana Dynamite gelecek baba.
Ne
Evet onda bak. Aa şey Dynamite değilmiş. Tek gelecek arkadaşlar.
kaçta gelecek? 4000'de gelecek. Az kalmış.
Peki şey ne zaman geliyor?
Ne?
Yok. Arkadaşlar bir de benim şu karakterlerim var, göstereyim. Bunlar var. Kaç karakterim var benim? 19.
Ne? 19 mu? 19 ne zaman oldu ya? 14 ya.
19.
Oo, 19 olmuş. Kimler geldi yeni?
Ne alayım? Penny. Penny şey.
Hepsini 5 yaptım.
Aynen hepsini 5 yaptım.
Şeyleri olmasını merak ettim.
Arkadaşlar bir anda Dynamite sevindim ya. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Başka videoda görüşürüz. Bay bay. Biz de birazcık bunu oynayalım. Görüşürüz.